Fikir Turu'nun 4 Temmuz 2024 tarihli "Dikkatimiz dağınık ve yorgunuz çünkü" başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Erol Göka, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Günümüzde lisan kalmadı. Bir lisan yoksulluğu ve şaşkınlığı var. Lisanın dili tutuldu. Bir yanda müthiş bir gürültü var, iletişim gürültüsü, diğer yanda tuhaf bir dilsizlik ve bu sükuttan farklı bir şey. Sükut son derece güçlü bir ifade şeklidir. Susmak bir lisandır. Sükut konuşur. Sükut bir lisan olabilir ama gürültü lisansızdır. Geriye kalan dilsiz gürültülü iletişim, bu bir problem. Bugün bilgi dahi yok, enformasyon var. Bilgi enformasyondan tamamen farklı bir şeydir. Bunları söyleyen düşünür Byung Chul Han günümüze, topluma ve günümüz insanına eleştirel bir bakışa sahip. Pek zeki, pek sevimli. Onu okumak iyi geliyor insana. Her cümlesini görmek istiyoruz. Ama çok yazıyor be kardeşim. Bence kendisinin eleştirilmeyi en hak eden yanı da burası. Bugüne kadar 19 kitabı Türkçe'ye çevrildi. Oku oku bitmiyor. Kendi adıma teknomedyatik dünyaya karşı insanı, hayatı, zamanı, erdemi ve güzelliği savunmada yoldaşım olarak gördüğüm Han'dan artık düşüncelerini deneme kıvamından çıkarıp sistemleştirmesini bekliyorum. Ayrıca bu kadar çarpıcı tespitler yapabilen bir düşünürün zihinlerde Heidegger, Bauman, Foucault sarkacında salınan güçlü bir retoriğe sahip, yakışıklı Asyalı olarak kalmasına gönlüm rıza göstermiyor. Takdir ettiğim, sayılarının artmasını temenni ettiğim günümüzün bu parlak düşünürü hakkında en baştan korku ve endişemi böylece dile getirdikten sonra asıl konumuza geçelim. Geçen yazımda onun eleştirel bakışını mahremiyet ve şeffaflık kavramlarına yaklaşımı eşliğinde ele almaya çalışmıştım. Kanaatimce günümüzü anlamak için onun mutlaka üzerinde durulması gereken en az iki kavramı daha var. Dikkat ve yorgunluk. Aktivite aşırılaştığında dikkat eksilir. Dikkat sözü her dilde var ve çok geniş bir kullanım alanına sahip. Sanıyorum artan bireyselleşmenin bir neticesi olarak son zamanlarda yaygın biçimde kullanılmaya başlanan kendine dikkat et ifadesi kelimenin geniş kullanım alanına ilave olan son halka. Her işittiğimde gülümsüyorum. Galiba kendimizden uzaklaştıkça, kendimizle irtibatımız kesildikçe böyle ifadelerle avunmaya çalışıyoruz diyorum. Dikkat aynı zamanda psikolojinin vazgeçilmez kavramlarından. En önemli akli melekelerimizden birine karşılık olarak kullanılıyor. Uyanık olduğumuz sürece kendiliğinden bir biçimde etrafı, iç dünyamızı bir radar gibi sürekli olarak taramakla görevli melekemize. Dikkat melekemiz bizimle varoluşumuzla, istek ve ihtiyaçlarımızla, kimliğimizle ilgili bir şey fark ettiğinde hemen oraya yoğunlaşıyor. İnceden sürmeye, incelemeye, anlamaya koyuluyor.
Bu nedenle her zaman konsantrasyon ve iradeyle birlikte anılıyor. Hayvanlarda da dikkat var elbette ama insandan fazladan olarak bilişsel, kognitif süreçlerin başlatıcısı. Bir şeye, bir düşünceye dikkat kesilmeden onunla ilgili bilişsel süreçler adam akıllı harekete geçmiş olmuyor. Zaten Arapça kökenli olan kelime incelik, ince, rafine, detaylı olma, kılı kırk yarma, ince eleyip sık dokuma manasına geliyor. Dakka, ufaladı, inceltti, fiilinin mastarı. Dikkat melekemiz psikolojik rahatsızlıklardan hemen etkilendiği gibi haleti ruhiyemize bağlı olarak değişiyor. Mesleğimizin ve psikolojik muayenenin zaten bir parçası olan dikkat, birkaç on yıldır dikkat eksikliği hiperaktivite adlı bir psikolojik rahatsızlık nedeniyle özellikle ebeveyn ve eğiticilerin gündeminden hiç kalkmıyor. Büyük tarihçi Eric Hobsbawm, 20. yüzyılı 1914-1991 aşırılıklar çağı olarak niteliyordu. Son yıllarda birçok düşünür günümüz toplumunun halini tanımlarken hiper, aşırı tamlamasından faydalanıyor. Aşırı hız ve aşırı risk, aşırı üretim ve tüketim, aşırı performans ve aşırı iletişim. Bunlar arasında bilişim teknolojileri sayesinde artık gerçeklik algımızın bile altüst olduğunu, simülasyon ve sanallık nedeniyle bir hiper gerçeklik durumunun ortaya çıktığını söyleyen Jean Baudrillard ve konuyu doğrudan doğruya dikkat meselesiyle bağlantılandıran Byung Chul Han özellikle önemli. Han, günümüzde zihnimize dolan uyarıcılarda, malumatta ve dürtülerde büyük bir aşırılık olduğunu ve bu ifrat halinin dikkatin yapısını ve ekonomisini tamamen değiştirdiğini söylüyor. Ona göre maruz kaldığımız uyaran bombardımanı tüm algı sistemimizi dağıtıyor. Dikkatimiz çoklu görev anlayışıyla organize olmak zorunda kalıyor. Onun söylediklerini Ulrich Beck'in küresel boyutta ve artık sigortalamayla denetlenemez hale gelen riskler tespitiyle birleştirdiğimizde ne kadar haklı olduğunu görüyoruz. Han, dikkatteki bu bozulma nedeniyle günümüzde yaşadığımız halin sanılanın aksine ilerlemeyi değil, ciddi bir gerilemeyi gösterdiği kanaatinde. Balta girmemiş ormanlardaki hayvanlar arasında hayli yaygın olan bir dikkat tekniği uygulamaya çalıştığımızı düşünüyor. Ormanda yemeğini yediği esnada onlara av olmamak için diğer yırtıcı hayvanları kollamak ve yavrusunu korumak ve eşini gözünün önünden ayırmamak zorunda olan hayvanlarınkine benzetiyor dikkat tekniğimizi. Han'a göre dikkatimiz artıyor artmasına ama bunun derin dikkatle alakası bulunmuyor. Aşırı dikkat daha ziyade dikkatsizliğe benziyor. Sürekli birçok işi aynı anda başarmak zorunda hissediyoruz ve üstelik bu halimiz giderek sıradan bir yaşama kaygısına ve tarzına dönüşüyor. Bir kovalamaca içinde yaşıyoruz. Mütemadiyen durdurak bilmeden oradan oraya koşturup duruyoruz. Sanki kendimiz pek normal bir aktivite içindeymişiz, her akşam yorgun argın yığılıp kalmıyormuşuz gibi kalkıp bu sefer bizden belki biraz daha aktif olanlara hiperaktivite tanısını yapıştırıveriyoruz. Ya da bu psikiyatrik tanı sayesinde kendimizi normal görüyoruz.
Diskroni adını veriyor bu tabloya Han. Zaman algımız darmadağın oldu. Zamanla birlikte hayatımız ve kimliklerimiz de atomlaştı. Zamanın anlamının ve kokusu kayboldu, diyor. Zaman algımız bozuldu. Her şeyin çalışma, üretim ve tüketim ölçeğinde ele alındığı, boş zamanın işten arta kalan zaman olarak tanımlandığı bir devirde yaşıyoruz. Oysa kadim devirlerde düşünme, tefekkür etme, hayır ve hasenat işleriyle uğraşma ve ibadet bir çalışma olarak görülüyor, ona verilen emek iş yaşamından daha yeğ tutuluyordu. Şimdi ise mesaiye bağımlıyız. Doğrudan çalışma yaşamının içinde olmasak, emekli olsak dahi dostumuza randevuyu bile iş saatlerine göre veriyoruz. Modern işlerin tabiatı da öncekilerden çok farklı. Birçok işte tarladaki köylünün yaptığı gibi hem çalışıp hem sohbet etmek mümkün değil. Modern devirlerde mekan ve zaman algımızı yerinden eden ikinci değişiklik, teknolojiyle birlikte gelen hız tutkusu. Kesinlikle her yere önceki zamanlarla kıyas edilemeyecek ölçüde çabucak ulaşıveriyoruz. Kimi zaman her şeyi alt üst eden aksamalar, modernliğin hız idealini dinamitleyen trafik gibi komplikasyonlar olsa da mekan engellerini aşma konusunda üstümüze yok. Şimdi burada, yarın dünyanın öbür ucundayız. Marifetse. Byung Chul Han'a göre artık zamanı doğru dürüst algılama şansımız dahi kalmadı. Bugünün zaman krizi hızlanma olarak nitelendirilemez. Hızlanma çağı çoktan bitti. Bugün hızlanma olarak duyumsadığımız şey zamansal dağılmanın semptomlarından sadece biri. Günümüzün zaman krizi zamanda çeşitli aksaklıklara ve yanlış duyumlara yol açan bir diskroniden, zaman algısının bozulması EG, kaynaklanıyor. Zaman düzenleyici bir ritmin eksikliğini çekiyor. Bu yüzden de ölçüsünü kaçırıyor. Diskroninin esas sorumlusu zamanın atomlaşması. Yaşamın atomlaşmasına atomlaşmış kimlikler eşlik ediyor. İnsanın elinde kendinden, küçük bir benlikten başka bir şey yok. Anlatı zamana bir koku verir. Zaman anlamdan koptuğunda kokusunu kaybeder. Şimdi olduğu gibi herkesin acelesi var. Herkes bir yere yetişmeye çalışıyor. Hepimizin ardından atlı kovalıyor. Doğru ama durduğumuzda da sabit bir kimlikle sağlam gelecek planları yapamıyoruz. Fanatizm bile dikkat eksikliğinden mi? Can sıkıntısı muhtemelen her devirde vardı ama modern zamanlarda çok arttı. Hatta günümüzün alameti farikası oldu. Filozoflar, psikolojiyle ilgilenenler hep bu konuya dikkat çekti. Ünlü psikoterapist Viktor Frankl, modern insanın halet-i ruhiyesi üzerine görüşlerini temellendirirken can sıkıntısından yola çıktı. Frankl, can sıkıntısını modern zamanlarda varoluşsal boşluğun artmasına, onu da insanın içgüdülerini kaybetmiş olmasına ve geleneklerin çökmesine bağlıyor. Artan otomasyon ve gelişen teknolojinin zamanımızı boşalttığını ve bu boş zamanda ne yapmamız gerektiğini bize söyleyecek ne herhangi bir içgüdü ne bir geleneğin bulunduğunu, uyumlu ve itaatkar olma mecburiyetimizin bizi bezdirdiğini anlatmaya çalışıyor.
Çare olarak anlam arayışına dayalı logoterapi adını verdiği bir psikoterapi tekniği öneriyor. Filozof Martin Heidegger anlaması hayli müşkül bir dil kullansa da can sıkıntısı konusunda Frankke'ye benzer görüşlere sahip. Erken dönem yazılarında insanın eyleme geçme kararlılığının ortaya çıkan boşluğu bertaraf edebileceğini söylüyor. Geç dönem yazılarında eylem vurgusundan vazgeçiyor. Dünyada tamamen farklı bir biçimde yerleşmekten, itidal ve metanetten bahsetmeye başlıyor. Byung Chul Han da Heidegger sürekli eyleme geçme kararlılığının hükmettiği yaşamın, zorlamalı aktivizmin, can sıkıntısının asıl müsebbibi olduğunu sonradan anladı diyor. Dikkatin psikososyolojisi diyebileceğimiz tablo üzerine Byung Chul Han'ın düşüncelerine bir ilave yapmak istiyorum. Modernliğin başından beri sürüklendiğimiz ve bilişim teknolojileriyle birlikte giderek şiddeti artan fanatizmin de derin düşünme ve anlama kabiliyetimizi yitirmemize bağlıyorum. Dinginlik, derin dikkat, duyuş, içe bakış ve tefekkür, var olmayı lütuf olarak yaşama ve kendini varoluşunun saadetine bırakma hali kalkınca insana haz düşkünlüğü ve fanatizmden başka bir şey kalmıyor diye düşünüyorum. Yorgunluk toplumu. Her çağın nevi şahsına münhasır hastalıkları vardır, diyor Han. Ona göre bu çağı bir önceki gibi bulaşıcı olanlar değil, sinirsel dediği hastalıklar belirliyor. Hastalık veçesinden bakılacak olursa başlamakta olan 21. yüzyıl sinirsel, neural olarak belirlenmiştir. Depresyon, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, sınırda kişilik bozukluğu veya tükenmişlik sendromu gibi sinirsel hastalıklar başlatmakta olan 21. yüzyılın patolojik manzarasını tayin etmektedir. Bunlar kesinlikle bulaşıcı değildir. Bilakis bağışıklık açısından yabancı olanın olumsuzlanmasından ziyade ifrat derecesindeki olumlanmasından ileri gelen tıkanmalardır. Böylelikle yabancının olumsuzluğunu savuşturmak üzere tasarlanmış her bağışıklık tekniğinden sıyrılırlar. Günümüz toplumu artık Foucault'un bahsettiği hastaneler, tımarhaneler, hapishaneler, kışlalar ve fabrikalardan oluşan bir disiplin toplumu değil. Bunların yerini çoktan beridir fitness salonları, bürolardan oluşan gökdelenler, bankalar, havaalanları, alışveriş merkezleri ve gen laboratuvarı aldı. 21. yüzyıl toplumu artık bir disiplin toplumu değil, performans toplumudur. Sakinleri de itaatkar özne değil, performans öznesidir. Hannah Arendt, çalışmaya ve işe dayalı modern toplumda inancın yerini aksiyonun aldığı, faal olmanın neredeyse dini bir boyut kazandığı ama insanın alabildiğine edilgenleştirilerek bireyselliğinden vazgeçtiği, anonim hayata bırakıldığı, sonuçta çalışan hayvan derekesine düştüğü kanaatindedir. Han'a göre Arendt'in tespitleri artık geçersizdir. Günümüz insanı bireyselliğini ve egosunu terk etmez. Hiperaktif ve asabi bir telaş içinde hipernörotiktir. Yalnızca Tanrı'ya ve öte dünyaya değil, kendisine karşı da inancını yitirmiştir. Sağlığını mutlaklaştırıp Bedenini ilahi mertebesine yükseltmekten başka çaresi yoktur. Byung Chul Han, depresyon, borderline kişilik, tükenmişlik sendromu ve dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunu çağın yeni hastalıkları diye niteliyor ve artan asabiyetimizi de bununla bağlantılı görüyor. Han'ın çağın yeni hastalıkları olarak saydığı hemen tüm hastalıklar bizim alanımızla, yani psikiyatri ile ilgili. Birçok eksik bıraktığı hastalık da var. Artık küresel bir salgın halini almış obezite, alkol ve madde bağımlılığı gibi. Bunların her biri hakkında çokça yazılıp çiziliyor, araştırmalar yapılıyor. Gerek dikkati, gerek günümüzün aşırılık halini vurgulamak için kullanılan hiper tamlamasını aynı anda içeren dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu şeklindeki rahatsızlığın adını sosyolojik değerlendirmelerde ilk kez Han öne çıkarıyor. Bugünün toplumunu azlık değil fazlalık hasta etmektedir. Byung Chul Han'ın Yorgunluk Toplumu, Açılım Kitap, Çeviri S. Karlıtekin adlı risalesinde yer alan bu görüşleri gerçekten de hayranlık uyandırıcı ve mutlaka aktüel psikolojik rahatsızlıkların sosyolojik nedenleri arasında ders kitaplarına koyulacak nitelikte. Bugünlerde çokça rastladığımız, kendisini yorgun, bitkin, tembel, uyuşuk hisseden insanlar onun tespitlerinde biraz kendilerini bulduklarından olsa gerek hayli zor kitapları çok satanlar listesinde yer alıyorlar. Ancak Han'ın bu hayranlık uyandırıcı tezleri ilgili literatüre aşina olanlar için pek tanıdıktır. Han'ın tespitleri aslında Martin Heidegger'in ontolojik kavrayışıyla Jean Baudrillard'ın hiper gerçeklik ve tüketim toplumu, Alan Ehrenberg'in performans toplumu anlayışıyla yaratıcı biçimde birleştirilmesinden ibaret. Zaten Han da bu düşünürlerin üzerindeki etkisini reddetmiyor ama onların her birinin eksik ve hatalı bıraktığı hususları kendisinin tamamladığını ileri sürüyor. Yazının başında Han'ın düşüncelerini artık bir felsefi bakış etrafında derli toplu hale getirmesini beklediğimi söylemiştim. Yorgunluk toplumu üzerine neredeyse tamamen tıbbi metaforlara dayalı tespitlerinin de önemli olduğunu düşünmekle birlikte bu kadar tıbbi metafor kullanmanın belki ilgiyi artırdığı ama düşünce kalitesi açısından pek de hayra alamet olmadığını belirtmek isterim. Ondan bolca tıbbi metafor kullanmasını değil, ciddi bir tıp ve psikiyatri eleştirisi bekliyorum ve genelleme yapmakta acele etmemesini diliyorum. Başkanın yerini farkın aldığı ile ilgili görüşlerinin Avrupa'da artan ırkçılık ve yabancı düşmanlığı karşısında nasıl döküldüğünü görmemesi mümkün değildir. Sanıyorum Gazze'de işlenen soykırım sırasında vatandaşı olduğu Alman devletinin ve Habermas gibi düşünürlerin işbirlikçi tutumlarını analiz etme görevinin de farkındadır.